Deney Tüpü programından hepinize merhabalar. Ben sunucunuz Neslihan Çalışkan. Bugün yine hayatımızda çok önemli bir yeri olan elementlerden devam edeceğiz. Bugünkü elementimiz potasyum elementi. Potasyum kelimesi potas kelimesinden gelmektedir. E, simgesi K ise Latince kalyumdan gelir. Potasyumun atom numarası on dokuzdur. Yer kabuğunda en çok bulunan yedinci elementtir. Aynı zamanda potasyum e, mineralleri halinde bulunur. Saf olarak bulunmaz. Çünkü çok e, reaktif bir maddedir. Çok hızlı bir şekilde tepkimeye girer. Özellikle su ve oksijenle hızlı tepkime verir. Dolayısıyla yer kabuğunda sadece mineralleri, tuzları halinde bulunur potasyum. Biz de potasyumu minerallerinden elde ederiz. Aynı zamanda potasyum elde edilişi zor bir metal olduğu için oldukça pahalıdır. Potasyum tıpkı sodyum gibi bin sekiz yüz yedi yılında Sir Humphry Davy tarafından bulunmuştur. Yine aynı yöntemle potasyum hidroksitin elektrolizi yöntemiyle elde edilmiştir. Potasyumun bileşenlerinin nerelerde kullanıldığına bir bakalım isterseniz. Potasyum karbonat cam malzemeler için önemli bir maddedir. Yine potasyum hidroksit temizlik sektöründe, sıvı sabun yapımında, deterjanlarda sıklıkla kullanılan bir maddedir. Potasyum klorür farmasötik ürünler, tıbbi damlalar, tuzlu su enjeksiyonlarında kullanılır. Potasyum bromür ise fotografik film, kabartmalarda kullanılır. Potasyum kromat çok önemli bir maddedir. Havai fişek, patlayıcı, kibrit, deri işlemede renk verici olarak kullanılır. İnsanlar dahil tüm hayvanlarda potasyum eksikliği ciddi bir kalp sorununa yol açar. Yine potasyum bitkiler için çok önemli olduğu için gübrelerde kullanılır. Kalp damar sağlığı için önemlidir. Özellikle insanlar ve hayvanlar için. Potasyum klorür kalbi e, geçici olarak durduran bir maddedir. Bu yüzden ameliyatlarda potasyum klorür kalbi durdurmak için kullanılır. Peki potasyumun vücudumuz için işlevleri nelerdir? Bir de onlara göz atalım. E, kalp damar sağlığı için çok önemli olduğunu söylemiştik. Aynı zamanda potasyum vücuttaki asit baz dengesini sağlar, su kaybını önler, böbreklerin iyi çalışmasını sağlar, e, böbrek taşına, kemik erimesine iyi gelir. Potasyumun azlığı vücuttaki ağrıların artmasına, kasların kasılmasına, aynı zamanda böbreklerde taş oluşmasına yol açmaktadır. Potasyum vücudumuzda nöronlara gelen uyarı, uyarıları iletmede de görevlidir aynı zamanda. Potasyumun kaynağı nelerdir? Hangi besinlerde potasyum vardır? Kuru yemişlerde muz özellikle çok ciddi bir potasyum kaynağıdır. Lahana, zeytin, ceviz, tahıllar, Bunları sayabiliriz. Potasyum metali suyla ve oksijenle çok ciddi tepkimeler verir, çok şiddetli patlamalar verir. Biz sizinle, sizlerle sodyum deneyini yapmıştık. Sodyumun suda patlaması deneyini yapmıştık. Potasyumla böyle bir deneyi deneyemeyiz bile. Çünkü çok şiddetli bir şekilde patlar ve ciddi zararlara yol açabilir. Potasyumun saklanması sodyumun saklanması gibi inert bir ortamda gerçekleşir. Ancak potasyumu üç aydan daha uzun bir süre saklayamayız. Eğer daha uzun bir süre saklamamız gerekiyorsa vakumlu bir ortamda, oksijensiz bir ortamda saklamamız gerekmektedir. Aksi takdirde e, sodyum gibi gaz yağı, vazelinli bir ortamda sakladığımız zaman kapağında e, ciddi bir peroksit birikmesi olur. Bu peroksit kapak açıldığında şiddetli bir şok etkisi yaratarak ciddi zararlara yol açabilir. Potasyum metalinin cilde teması ya da yutulması halinde çok ciddi zararlara yol açar. Cilde kayganlık hissi veren bir maddedir. Sabunsu bir yapısı vardır. Tıpkı sodyum gibi. Potasyumdan kaynaklı yangınlar su ile kesinlikle söndürülemez. Zaten su ile çok şiddetli tepkime verdiğini söylemiştik. Bu tarz yangınları söndürmek için kuru kimyevi maddeler kullanmak gerekmektedir. Bu programda uyguladığımız bütün deneyler laboratuvar ortamında uzmanlar tarafından gerçekleştirilmektedir. Lütfen evde denemeyiniz. Evet sevgili izleyenler, bugün sizlerle potasyum elementini inceledik. Şimdi onunla ilgili deneylerimize geçiyoruz. Deneylerimizden birisi potasyum permanganatla gliserin oksidasyonu deneyi. Bu deneyimizde potasyum permanganat ile gliserin oksidasyonunu göreceğiz. E, malzemelerimiz gliserin, potasyum permanganat, bir miktar da saf suyumuz var. Potasyum permanganatımızı alüminyum folyomuzun üzerine döküyoruz. Biraz dağıtalım. Üzerine beş mililitre kadar gliserin ilave edeceğiz. Gliserimi alıyorum şırıngamla. Tepkime normalde yavaş gerçekleşen bir tepkime. Biraz hızlandırabilmek adına su ekleyeceğim. Evet, reaksiyon başlıyor.
Diğer bir deneyimizde potasyum permanganatla sülfürik asidin tepkimesini izleyeceğimiz bir deney olacak. Evet, şimdiki deneyimizde de potasyum permanganatın sülfürik asitle reaksiyonunu gözleyeceğiz. Yine potasyum permanganatımız var bir miktar. Alüminyum folyomun ortasına potasyum permanganatı döküyorum. Üzerine sülfürik asit ilave edeceğim. Tabii bunu pastör pipetle ilave edeceğim. Çok fazla değil. Reaksiyon bitmek üzereyken tekrar tekrar ilave edebiliriz. Evet sevgili izleyenler, bugün sizlerle potasyum elementinin özelliklerini, kullanım alanlarını inceledik. Deneylerimizi yaptık. Haftaya kimyanın dilini çözmeye çalışacağımız bir başka programla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.